Evet, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz sevenleri. Videoya hoş geldiniz. ATV'nin çok izlenen dizisi Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz, 7. sezonuyla dönmesi beklenirken ani bir final kararı alınmış ve ekranlara veda etmişti. Hayranlarını yıkan haberler sonrası, son günlerde yeni bir gelişme yaşandı. Sevilen dizinin bir dijital platformda, farklı bir isimle ve kadrosunda Oktay Kaynarca olmadan devam edeceği gündeme geldi. ATV, dava açmaya hazırlanıyor. Yapımın farklı bir platformda yayınlanacağı haberlerinin ardından ATV'nin yapımcı şirket BVB Film Yapım Prodüksiyon A.Ş. ve senarist Bahadır Özdener'e 165 milyon TL'lik dava açacağı iddia edildi. Konuya ilişkin edinilen bilgiye göre Eşkıya dizisinin bütün haklarının ATV'de olduğu, başka bir kanalın veya yapımcının bu diziyi veya bir benzerini her ne isim ve şekilde olursa olsun yapmasının ve yayınlanmasının mümkün olmadığı öğrenildi.